Merhaba arkadaşlar, on sekizinci etüdümüzle beraberiz. Öncelerde üçerli gruplarda düz tezene çalışması diye isim verdiğimiz bir etüdümüzdü. Daha sonra on sekiz numara olarak isimlendirdik. Gördüğünüz gibi on iki sekizlik bir ölçü yapısına sahip. Gördüğünüz mü derken tabii ki etüt kitabınızın önünüzde olduğunu varsayıyorum. Olmayan arkadaşlar bize WhatsApp hattımızdan ulaşarak etüt kitabımıza isteyebilirler. E, elinizde olmasında çok fayda var arkadaşlar. Ben her ne kadar videonun sonunda e, onun notasını koysam da kitap olarak elinizde olmasında, daha doğrusu P D F olarak elinizde olmasında fayda var. Evet, on iki sekizlik si bemol arızasını alan bir e, Kürdi dizisinde diyelim daha doğrusu. Aslında inici olarak başladığı için Muhayyer Kürdi diyebiliriz bunun makam dizisine, makamına daha doğrusu. E, on iki sekizlik üçerli şekilde hareket edin ama hep üst alt üst alt şeklinde tezenesi var. Üçerli gruplarda onun için düz tezene çalışması diyoruz arkadaşlar buna. Ee, yani e, bazı etütlerimize gösterdiğimiz gibi üst alt üst üst alt üst ya da e, üst alt alt üst alt alt değil. E, çünkü onlara da geleceğiz. Onların e, vuruşuna da geleceğiz. O şekilde değil. Bu bir üst bir alt. Her zaman bakın üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt şeklinde gidiyor. Yani tezene nerede bittiyse kaldığı yerden devam ediyor. Üstte bittiyse alttan devam ediyor. Altta bittiyse üstten devam ediyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Onun için buna öyle demiştik. Üçerli gruplarda düz tezene çalışması diye. Evet, geldik şimdi yavaş bir şekilde öğretimine. Ee, üçüncü parmak la'da, si bemol'e dördüncü parmak gelecek. Alıyorum. La, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, re, mi, re, do, re, do, si, Si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, do, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, do, do, re, do, si, do, si, la. Evet, orta tele geçiyoruz şimdi buradan sonra arkadaşlar. Konumuzu aldık. Orta telde yeri neresi? Si natürün, natürelin olduğu yerdeki orta telimiz mi natürel olmuş oluyor. Mi, re, mi, fa, mi, fa yapar. Re boşta mi, re, mi yaparken dikkat edin. Alıyoruz. Mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la. Bakın la, sol, la derken la alttan, alt telden, sol orta telden. Tekrar la alt telden. La, sol, la. Tezenesi de alt, üst, alt şeklinde. Şimdi burayı bir daha alıyorum. Mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, si, do, re, do, si, do, si, la. Ee, iki, iki satır önceye dönüyor. Dönüş var orada. Gördüğünüz gibi on yedinci ölçüye döndük. La, sol, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, re, Do, si, do, si, la, si, la, si, do, re, do, si, do, si, la. E, bu etüdümüzün sonunda bir not var arkadaşlar. Onları da notlarımızda okumayı unutmayın. Hangi ölçülerde nelere dikkat edeceğimizle alakalı bilgiler var. Onları unutmayın. on sekizinci etüdümüzde bu şekilde. Burada dikkat edeceğimiz şey tezenelerin yönlerini karıştırmamak. Ee, zaten karıştırmadığınız zaman akıcı çalınır. Karıştırırsanız o seriliği elde edemezsiniz. Bakın bunu mesela karıştırmasın, şu serilikte çalabilirsiniz. Gibi e, parmak numaraları kısmen değişebilir bazı yerlerde ama tezene yönlerine dikkat etmeniz gerekebilir. Yine de bu parmak numaralarına uyarsanız e, sizin için çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. on sekizinci etüdümüzde bu şekilde arkadaşlar. Bu arada sorularınız olursa yorum kısmına yazın lütfen. E, çünkü yakında soru cevap videosu hazırlayacağım. Sizin sorularınız ve sorunlarınızın çözümüyle alakalı çözüm önerileri ve cevaplar vereceğim. Sizin için çok önemli olduğunu, gelişiminiz için veya nerede nasıl takılıyorsunuz, hangi problemlerle karşılaşıyorsunuz, bunların çözüm açısından önemli olduğunu düşündüğüm bir video. Lütfen siz de ihtiyacınız olan soru ve sorunları, yani çözümlenmesini düşündüğünüz sorunları ve cevaplanmasını istediğiniz sorularınızı lütfen yazın yorum kısmına. Size bu yönüyle de farklı bir boyutta yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, bir dersimizin de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız like atmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim tuşuna basılı tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.